Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili aslan burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz aslan ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Aniden bitecek niyetli bir okuma olacak. Yani hayatınızda şu anda devam eden iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin hangi sorunlarla ilgili sizi bekleyen ani bitişler ne? Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne dedim ve iki kartı kendine attı. Birincisi yapıcı bencillik. Başkalarıyla sevgi alışverişin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve bunu korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin. Bir diğer mesaj ise kutlama. Hayatı kutla. Nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti. Çok güzel iki mesaj kendine attı. Hayatınıza göre alın sevgili aslan burçları. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Kılıç üçlüsü, değnek kraliçesi, aziz kartı ve güç kartı. Öncelikle güç kartı size aslan burcunu temsil ediyor. Burada yaşadığınız bir acıyla ilgili, yaşadığınız bir ihanetle ilgili ne kadar kontrolü sağlamaya çalışıyor olsanız da, güçlü durmaya çalışıyor olsanız da bilinç altınızda taşıdığınız enerji kılıç üçlüsü. Büyük bir hayal kırıklığı, dökülen gözyaşı, yaşanan hayal kırıklığı. Şimdi bu bir ilişki, evlilik enerjisi olabileceği gibi böyle aile kadar yakın gördüğünüz bir dostunuzdan, bir arkadaşınızdan gördüğünüz ihaneti olabilir. Şimdi burada değnek kraliçesiyle beraber bir kadının etkisi çok baskın çıktı. Tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım. Bu bir erkek de olabilir ama daha çok bir kadın etkisi. Yani eşinizin, partnerinizin ailesinden biri ya da birileri olabilir. Sizin ailenizden biri ya da birileri olabilir. Burada sizin acınızla, sizin üzüntünüzle mutlu olan, beslenen bir kişinin gerçek yüzünü ortaya çıkaracaksınız. Siz analitik zekanızla, kıvrak zekanızla, yönetme becerinizle bir kişinin maskesini düşüreceksiniz sevgili aslan burçları. Şimdi burada artık elinizi açmış dualar ediyorsunuz.
Sizi üzen, sizi kıran, size gözyaşı döktüren kişi ya da kişilerle ilgili ilahi adaletin tecelli etmesi var. Gücü, yaşama sevincini yeniden tadacağınız, kendinizi yeniden inşa edeceğiniz bir süreç enerjisi var burada. Bakalım kartlar başka nasıl öngörülerde bulunacak. Şimdi özellikle de akademik kariyer alanında ilerlemek isteyen veya bu alanda emek veren sevgili aslan burçları çok güçlü kişilerle işbirlikleri yapabilirsiniz. Fikir alışverişlerinde bulunabilirsiniz. Bu kişilerle iletişim kurabilirsiniz. Yeni çevrelere katılabilirsiniz. Yeni insanlar tanıyabilirsiniz. Yani burada özellikle de akademik alanda ilerlemek isteyen veya az önce de belirttiğim gibi bu alanda emek veren, çaba gösteren arkadaşlar çok güzel fırsatlar elde edeceğiniz bir enerji var burada. Özellikle de videoya denk geldiğiniz andan itibaren 14 günlük süreç içerisinde güçlü kişilerle işbirliği yapabilirsiniz. Fikir alışverişlerinde bulunabilirsiniz. Manevi destekler görebilirsiniz. Değnek sekizlisi, ay kartı, geçmişe duyulan özlem, geçmişe takılıp kalmak, yeniye yer açamamak, bu toksik bir bağdan kurtulamamak olabileceği gibi bir kısmınız için ise devam eden bir hukuksal sürecin bitmemesinden dolayı bir türlü yeni başlangıç yapamamak. Yani bu mücadelem bitse de ben de hayatıma sıfırdan başlayabilsem, ben de hayatımı artık yeniden inşa edebilsem. Bakın burada bir güçlenme enerjisi var. Belirsizlik yaratan, arafta kalan durum ya da durumlarla ilgili hızlı gelişmelerin yaşanacağı, aynı zamanda kupa altılısı ve tılsım sekizlisiyle beraber özellikle de iş kariyer hayatınızda büyük bir dileğinizin, büyük bir muradınızın gerçekleşmesi, bu durumla ilgili artık yaşayacağınız bir iç huzur enerjisi var. Bir kısmınız için ise bir hukuksal mücadelenin bitmesi, tamamlanması da olabilir. Şimdi burada özellikle de toprak etkili sevgili aslan burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak, Boğa, Başak olabilir. Toprak etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Karamsarlığa büründüğünüz, artık umudunu kestiğiniz bir durumla ilgili beklenmedik hızlı gelişmeler, destekler, maddi ya da manevi fark etmeksizin destekler neticesinde siz bir dileğinize, bir muradınıza çok hızlı bir şekilde kavuşacaksınız. Burada hayatınızda yeni bir düzen enerjisi var. Özellikle de kariyer hayatınızla ilgili, eğitim hayatınızla ilgili, özellikle de kendi işini yapan sevgili aslan burçları, burada büyük bir dileğinizin, büyük bir muradınızın gerçekleşmesi var.
Bu bir diğer etki de özellikle de az önce de belirttiğim gibi hukuksal bir mücadele içerisinde olan arkadaşlar, videoya denk geldiğiniz andan itibaren burada 2 haftalık süreç içerisinde, 2 aylık süreçte olabilir bir kısmınız için alacağınız haberler, yaşayacağınız gelişmeler sizin için bir mücadelenin tamamlanmasını sağlayacak. Son 9 günlük süreçten bu yana baş ağrıları yaşıyor olabilirsiniz. Kendinizi halsiz hissediyor olabilirsiniz. Elim kolum kalkmıyor, hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hiç kimseyle görüşmek istemiyorum ruh halinde olabilirsiniz. Bir melankolik süreçten geçiyor olabilirsiniz. Bakın güneş kartı geldi. Burada çok güzel bir iyileşme, şifalanma enerjisi var. Tıkanan durumlarla ilgili, tıkanan işlerle ilgili bir önünüzün açılması, netlik enerjilerine geçme durumu var. İmkansız saydığınız, imkansız gördüğünüz bir durumla ilgili bir dileğinizin, bir muradınızın, bir hayalinizin gerçekleşmesi var. Şimdi büyücü kartı ve şeytan kartı geldi. Bir diğer etki ise, şimdi burada bir kişi var sizinle iletişime geçmek isteyen ama kartlar uyarıda bulunuyor. Çünkü bu kişi oldukça kurnazlık enerjilerinde. Sizi yanıltmak isteyebilir, sizi kandırmak isteyebilir, sizi yanlış yönlendirmek isteyebilir. Bu süreçte karşınıza çıkan fırsat ya da fırsatları, size sunulan fırsat ya da fırsatları çok iyi analiz edip araştırmanız gerekiyor. Akabinde bir karar vermeniz gerekiyor. Özellikle de zaman yönetimi kısmında bir süredir kontrol kaybı yaşayan sevgili aslan burçları. Yani ben bir türlü günlük rutinlerimde dahi bir denge kuramıyorum. Zamanım boşa gidiyor. Önceliklerimi belirleyemiyorum. Burada bir düzene geçmek, bir düzen inşa etmek, yeni alışkanlıklar edinmek enerjisi var. Genel enerjileriniz bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.